Bu hafta İrlanda ile ilgili her şeyi soracağız. Dil okuluyla buraya nasıl gelinir? İrlanda'ya niye gelsinler? Niye İrlanda'yı tercih etsinler? Sıfır İngilizce ile buraya gelinebilir.
Yani
Burada nasıl iş bulunuyor? İş imkanları neler? İnsanlar ne tarz işlerde çalışıyorlar? Asgari ücret ne kadar? Burada bir aylık bir kişinin masrafı ne kadar? Bir kişi şimdi Türkiye'den buraya gelmek istiyor. Buradaki ilk ayının sonuna kadar ne kadar bir harcama yapması gerekecek? Burada ben kalabilir miyim? Uzun süre burada yaşayabilir miyim? Oturum alabilir miyim? Turkish Agreement dediğim bu Ankara Anlaşması ile aynı şey mi oluyor?
değil.
Vizeler ne zaman açılır? İrlanda'ya gelmek için şu an doğru zaman mı?
Kestik. GNIB nasıl alınır? PPS nasıl alınır?
Burada soruları ben soruyorum. <laughs>
Pardon. 2 yıl dil okuluyla burada kalabiliyorsun.
5 euroya buradan Barcelona'ya gidebiliyorsun.
Toplamda 5 yıl sonra da vatandaşlığa başvuru hakkın oluyor.
Haftalık 350 euro devlet bir yıldır herkese veriyor bunu.
1600 lira çok rahat kazanabilirler. Sıkıldıysan ben kapatayım. <laughs> Burada kalmanın en kolay ve ucuz yolunu söyleyeyim.
Evlenmek.
<laughs> Abi şimdi kim istemez ki?
O zaman İrlanda'yı...
Birlikte keşfedelim.
Birlikte keşfedelim.
Ey! Merhaba arkadaşlar, İrlanda serimizin 3. videosuyla karşınızdayız. Bu hafta yanımızda Sinan Güler var. Kendisi Eğitim İrlanda'nın Dublin sorumlusu, patronu da diyebiliriz. Kendisine bu hafta İrlanda ile ilgili her şeyi soracağız. İrlanda'ya nasıl gelinir, dil okulu, vize masrafları, bütün konaklama masrafları, burada kalınabiliyor mu, Ankara Anlaşması vesaire falan her şeyi soracağız. Buraya geldiğimden beri herkes böyle Instagram'dan, YouTube'dan, Twitter'dan her yerden yazıyorlar işte sen oraya nasıl gittin, ne yaptın, nasıl olacak, biz oraya nasıl geleceğiz falan tarzında sorular geliyordu. Bunların hepsini bu videoda açıklayacağız. O zaman başlayalım. Öncelikle Sinan Güler, sen kimsin abi, ne yapıyorsun burada?
Öncelikle buraya geldiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bize de çok fazla soran arkadaşlar oluyor ama burada siz şimdi çok güzel videolar çekmeye başladınız. Tabii ki kanalda çok güzel gidiyor. Umarım çok daha güzel yerlere gelecektir. Tebrik ederim öncelikle.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ben Eğitim İrlanda Dublin ofisinden Sinan Güler. Yaklaşık 3 yıldan beri İrlanda'da yaşıyorum. 2,5-3 seneye yaklaştı yine Dublin ofisimizde çalışıyorum. Buraya gelen öğrencilere genel olarak işte GNIB nasıl alınır, PPS nasıl alınır, ev, iş nasıl bulunur gibi konularda yardımcı oluyorum ben Dublin ofisi olarak.
Evet. Öncelikle şunu soralım. İrlanda'ya insanlar nasıl gelebilirler? Buraya geliş yolları neler?
Yani öğrenci olarak gelmekten kastediyoruz sanırım.
Evet, evet.
Öğrenci olarak lise için bile gelebilirler, lise için gelebilirler, üniversite eğitimi için gelebilirler, yüksek lisans eğitimi için gelebilirler. Ama çoğunlukla Türk öğrencilerin, yani bizim Türkiye'de aldığımız İngilizce eğitimi yeterli olmadığından dolayı aslında buraya geliyoruz.
Evet.
Dil eğitimine geliyoruz. Dil eğitimine geldikten sonra zaten buradaki yaşantıyı gördükten sonra senin videonun başında söylüyordun. Burada yaşamaktan mutlu musunuz? Ne diyorlardı?
Evet. Herkes çok mutlu.
Ne diyorlardı?
Evet.
Yani gelen öğrenciler de genellikle benim gözlemlediğim, bizim öğrencilerimizde de bakıyorum istatistiklere falan çıkan zaman kalıyorlar burada. Dil okuluna geliyor. Ondan sonra paralarını biriktiriyorlar. Üniversite olur, yüksek lisans olur, başka bir şey olur.
Evet.
Burada devam ediyorlar.
Dil okuluyla buraya nasıl gelinir? En baştan en sona süreci nasıl açıklayabiliriz?
Dil okuluyla şimdi Dil okuluyla gelmek istedikleri zaman birincisi gidiyorlar dil okuluna karar veriyorlar. Hangi dil okuluna gitmeliyim vesaire. Ondan sonra bir tane kayıt formu var. Onu dolduruyorlar. Biz alıyoruz öğrencinin bilgilerini istedikleri dil okuluna iletiyoruz. Dil okulu bize fatura gönderiyor. Faturayı ondan sonra ilk önce depozito ücreti ödüyorlar veya isterlerse tamamını ödeyebilirler. Ödemeyi yaptıktan sonra vize mektubu geliyor. Vize süreci başlıyor. Vize sürecinde de zaten danışmanlarınız işte niyet mektubundan işte sponsor mektubuna kadar vesaire her şeyi hazırlıyor olacak sizin için. Ki zaten bu hizmet tamamen ücretsiz oluyor. Bunu zaten aynen Eğitim İrlanda olarak bunu ücretsiz olarak tüm öğrencilerimize sağlıyoruz.
Eğitim İrlanda bunu sağlıyor bütün gelenlere. Evet.
Dil okulu veya üniversite, yüksek lisans gibi düşünen arkadaşlar varsa bizimle iletişime geçerler. Zaten aşağıya açıklamalar kısmına iletişim formunu bırakırız.
Aynen.
Vize başarı oranımız %98. Yani bu zaten şöyle gösteriyor.
Çok iyi.
Ki öğrenciler mesela sorular oluyor.
98.
İşte örnek veriyorum Amerika vizeden vize retim var, İngiltere'den vize retim var veya işte 7000 euro gösterme vesaire. Danışmanınız sizin ilk önce okulunuza karar vermeden önce vize alıp alamayacağınızı kontrol ediyor.
Burada dil okullarının böyle fiyat aralığı, yani minimum, maksimum, ortalama değerler nasıl?
Minimum 2200-2300'den başlıyor diyelim.
Hı hı.
5000 euro kadar gidiyor diyebiliriz şu an.
Evet.
Okulun bulunduğu şehir şu an en önemlisi.
Hı hı. Hı hı.
Okulun tabii ki kalitesi önemli.
Evet.
Okulun sabah mı öğleden sonra mı olduğu önemli.
Hepsi etkiliyor.
Tabii bu dil okulları açısından bahsettiğimiz fiyatlar work and study, yani 25 hafta artı tatil 8 hafta 10 hafta tatilden bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Daha kısa gelmek isterlerse de onlar için zaten ayrı bir fiyatlandırma oluyor.
Ama o zaman da çalışma hakkı olmuyor galiba. 3 aylık mesela gelse adam çalışamıyor.
O zaman aynen o zaman çalışma hakkı olmuyor aynen.
Hı hı.
Çünkü o zaman zaten oturum izni de almamış oluyor.
Hı hı.
Çalışmaları için 25 haftalık bir dil eğitimine yazılmaları, kaydolmaları gerekiyor.
Evet.
Şimdi siz buraya geldikten sonra okulunuzu yenileme hakkınız var.
Hı hı. Evet.
Bunun adı renewal olarak geçiyor.
Hı hı.
Ve okulların fiyatları da en az 1000 euro, 1500 euro azalmış oluyor.
Hı hı.
Şu an korona dönemi olduğundan dolayı hani Türkiye'den veya yurt dışından öğrenci gelemediği için renewal fiyatları iyice düştü. Çünkü neden? Okul boş kalıyor.
Evet.
Onun için okul doldurmak için fiyatlar çok çok düştü. 1000 euroya bile mesela şu an renewal'da okullar var.
Renewal'da okul yenileme oluyor. Buraya geldikten sonra kaç kere okul yenileme hakkımız var?
Toplam 2 kere daha yenileyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani toplam 3 okul almış oluyorsunuz. 8 ay komple oluyor. 3 kere okul alırsanız 2 yıl dil okuluyla burada kalabiliyorsunuz.
Anladım. İrlanda'ya niye gelsinler? Niye İrlanda'yı tercih etsinler öğrenciler dil eğitimi için?
Yani sen sabahtan beri soru soruyorsun. Bir tane de ben sana sorayım o zaman.
Hayda, burada soruları ben soruyorum.
Pardon.
<laughs> Şöyle diyeyim.
Yani sen neden buraya geldin mesela yani?
Öncelikle ana dili İngilizce olan bir ülkede İngilizce öğrenmek yani en mantıklısı. Onun dışında İngiltere, Amerika, Avustralya falan tam bunların da ana dili İngilizce ama Hem yakın sayılır, bir de İngiltere çok pahalı, Amerika'ya gitmek yine pahalı, Avustralya çok uzak vesaire. O yüzden böyle en ideal burası geldi. Çalışma izni veriyor. Dil okulu öğrencilerine yine çalışma izni veriyor. Bu bence çok güzel bir şey. Diğer ülkelerde sadece master'da çalışma izni veriyor. 20 saatlik bir çalışma izni var. Onun üstüne çıkılabiliyor aslında. 60 saat çalışan falan da biliyorum ama fazla vergi kesiyor. Onun dışında sosyal hayat yani çok güzel. İrlanda bilmiyorum biraz yağışlı falan ama çok fazla seyahat imkanı da var burada. Yani böyle Avrupa'ya istediğin bir şehre 5 liraya buradan Barcelona'ya gidebiliyorsun mesela Ryanair'da, öyle güzellikleri de var. Burada mesela normal bir işiniz vardı koronadan önce. O koronadan dolayı iş yeriniz kapandı veya işten çıkarıldınız. Korona ödeneğine başvuruyorsunuz. Haftalık 350 euro devlet bir yıldır herkese veriyor bunu ve çok fazla alan var. Yani benim bütün arkadaşlarım alıyor. Diğer bir soru da konaklama. Diyelim öğrenci tam buraya geldi. Buraya geldikten sonra konaklamasını nasıl ayarlıyor? Bu konuda siz yardımcı oluyor musunuz?
Gelmeden önce konsolosluk diyor ki ben öğrencinin nerede kalacağını görüyorum. Ben net biliyorum yani bunu şimdi bazı gruplarda şey yazanlar da var, hani işte konaklama almanıza gerek yok.
Hı hı. Hı hı.
Benim kendi arkadaşımın arkadaşı gelecekti. Konaklamasını mesela dedi ki almayacak, otel konaklaması yapacak falan filan, vize red.
Hadi ya.
Yani bizim tavsiye ettiğimiz 4 hafta, 4 hafta konaklamayı alıyor.
Hı hı.
Bizim kendi ailelerimiz var. Okullarınkine göre kıyasla daha uygun. Zaten karşılaştırabilirler. Bize normal okulların fiyatlarını sorabilirler.
Hı hı. Ne kadar mesela aylık ortalama aylık?
Bizde haftalık olarak 190 euro oluyor.
Evet.
Yaz dönemlerinde ise yaz dönemi ve Christmas döneminde 205 euro olmuş oluyor.
Hı hı. Bir de ayrıca ev konaklaması da oluyor herhalde. Burada WhatsApp gruplarından falan. Ben gelmeden önce mesela WhatsApp gruplarına girmiştim. WhatsApp gruplarından ev paylaşımları falan oluyordu. Paylaşımları burada çok fazla. Yani tek başınıza burada bir evde kalmanız çok olası değil. Çünkü ev kiraları çok pahalı. Yani ev krizi varmış galiba burada.
Bir de şu, yani bu zaten benim anlattığım Türkiye'den gelmeden önce. Bu ilk 4 haftaları için.
Hı hı. Anladım.
Buraya geldikten sonra aynı zaten genelde öğrenci evine çıkıyorlar.
Sonrasında
Öğrenci evleri de aşağı yukarı şöyle söyleyeyim. Korona döneminde şu an fiyatlar düştü ama normal dönemde paylaşımlı odalar 300-350 liradan başlayıp single'a doğru işte 650-700'e kadar çıkabiliyor.
tek kişilik 700-800.
Bu aynen. Aynen. Ama işte dediğim gibi genelde paylaşımlı iki kişilik odalar vesaire 400-450'ye bulunuyor. Single odalarda 500'e 550'den başlıyor diyebilirim. Merkeze yakınlığı, uzaklığı vesaire, odanın büyüklüğü, odanın içerisinde işte tuvaletin, banyonun olması gibi etkenler fiyatı da belirleyici oluyor.
Öğrenciler buraya geliyorlar. Burada çalışma izni olduğu için burayı tercih ediyorlar dedik. Ve burada çalışma izni nasıl?
Şüphesiz.
Mesela 20 saat deniliyor. 20 saatin üstüne çıkılabiliyor mu? Yani ücreti ne kadar? Asgari ücret ne kadar?
Şu an 2021 yılı itibariyle 10 euro 20 cent.
10 euro 20 cent saatlik ücret. Haftalık ne kadar?
Haftalık normalde 20 saat çalışmaları durumunda 200 euro kazanıyorlar. Yani aylık 800 euro kazanabilirler.
Hı hı.
Okulların tatil olduğu dönemler, yani 1 Mayıs 31 Ağustos tarihleri arasıyla 15 Aralık 15 Ocak tarihleri arasında ise İrlanda'da tam zamanlı çalışma hakları var.
Evet.
Ki bunu da işte direkt 2 ile çarptıkları zaman 1600 euro çok rahat kazanabilirler. 20 saatin üstünde çalışma durumunda da Senin dediğin gibi çok fazla bir sıkıntı olmuyormuş diye ben de öğrenci arkadaşlardan duydum.
Burada nasıl iş bulunuyor? Yani iş imkanları neler? İnsanlar ne tarz işlerde çalışıyorlar, gelen öğrenciler?
Bulacakları işler belli. En başta gelen öğrencinin İngilizce seviyesine de tabii ki bağlı ama kitchen porterlık, temizlik, işte biraz daha iyiyse İngilizcesi garsonluk vesaire.
Hı hı.
Depo işi var mesela, şu an depo işlerinde çok fazla Türk öğrenci çalışıyor. Bisikletle teslimat, Türkiye'deki sistemiyle getir sistemi.
Delivery, aynen.
Kadınlar için bebek bakıcılığı, ev temizliği gibi işler çok iyi olabiliyor. Gibi burada hani belli bir kısıtlama yok ama çoğunlukla öğrencilerin çalıştığı işler bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Burada mesela Facebook sayfaları vesaire var. Oralara mutlaka kaydolmalarını tavsiye ederim. Ev ararken de aynı şekilde o sayfalar çok yardımcı olacaktır. Aynı şekilde Indeed var, Jobs.ie var. Eğer biraz daha profesyonel bir iş arıyorlarsa, Türkiye'de geçmişleri varsa LinkedIn hesapları çok önemli olabilir. CV alıp tek tek mağazalara bırakabilirler.
Evet, <laughs> Ve şöyle bir şey var.
Yani sıkıldıysan ben kapatayım iyice. Kestik.
Gelirken de yani birkaç tane iş yerinin şeyinde iş ilanı gördüm. Camlarında anlatamadım.
Şeyinde.
Aynen. Yani bunlar mesela bir de içeri girip garsona vermesinler. Şimdi önemli olan orada yöneticiye verebilmek.
Evet.
Çünkü garsona verdiği zaman garson alır onu çöpe atar.
Çöp atıyormuş ya.
Neden?
Aynen.
Çünkü kendi arkadaşı var. Kendi arkadaşını içeri sokacak.
Aynen.
Ama eğer direkt orada menajere verirse, menajere kendisini biraz anlatırsa diyecek ki adam bu özgüvenli diyecek.
Aynen.
Bu adam bu işi yapar diyecek, direkt verecek işi.
Burada isteyen herkes çalışabiliyor mu? Mesela Türkiye'den geldi, direkt işe başlayabiliyor mu?
Burada çalışma izninin olabilmesi için minimum 25 haftalık bir dil okuluna kaydolması lazım. GNIB oturum izni almak zorundasınız. Hatta yeni ismi IRP oldu.
Hı hı.
Irish Residence Permit olarak geçiyor.
Bunu alınca ne oluyor? Bunu neden almaları gerekiyor?
Bunu almazlarsa 3 ay sonra zaten oturum izinleri bitmiş oluyor.
Dönmek zorundalar.
Tavsiyemizdir ki Türkiye'den gelmeden önce GNIB randevularını mutlaka alsınlar. Randevuyu alıyorlar. GNIB'ye giderken işte yanında götürmeye gereken okuldan mektubu, okuldan GNIB mektubu, medical insurance, pasaport, randevunun çıktısı. Bunu artı 300 euro bunu götürüyorlar.
Evet.
Oturum izinlerini aldıktan sonra artık çalışma izni başlayacak. Çalışma izni de PPS olarak geçiyor. Personal Public Service bunun adı.
Bu ikisi de bir kart aynı zamanda. GNIB kart var ve PPS kart var.
Aynen. Aynen.
Bunları bize kargoyla yolluyorlar. PPS.
PPS'te burada bizim aslında vergi numaramız gibi düşünün.
PPS bu arada ücretsizmiş ve ücretsizmiş değil. Ben de aldım ücretsiz. Ve alma sebebiniz de PPS kartınız olmadan çalışamıyorsunuz. PPS kartınız olması gerekiyor ki çalışabilirsiniz, bir işe başvurabilirsiniz. Burada bir aylık bir kişinin masrafı ne kadar? O ortalama böyle bir şey söyleyebilir misin?
Ortalama mı? Yani bu işte kalacağınız eve sizin yaşam standartlarınıza göre değişir ama bak minimumdan başlayalım. Minimum muhtemelen 650 falan tutar.
Hı hı.
Maksimumda hani taş tahtası single bir room, güzel yemek. Yani bir dışarıdan da falan çok fazla yemediği sürece 1000 euro falan maksimum bu yani.
Evet. Maksimum. Aynen.
En büyük 450 kira.
Hı hı.
Genelde öğrenciler merkezde yaşıyor otobüs parasından kaçırmak için ama onu da ben söylemiş olayım.
Evet.
Eğer otobüse binerlerse haftalık 20 euro.
Hı hı.
Ondan sonra işte dışarıda bir kahve ise 3 euro, 3,5 euro arasında.
Hı hı.
Bir öğrenci menüsü yese 6-8 euro arasında.
Hı hı. Alışveriş mesela senin aylık alışveriş masrafın ne kadar? Mutfak masrafın?
Alışveriş, mutfak mı? Abi ben çok yerim.
Ha, ben de yerim de.
Vallahi ben çok yerim. Yani abi benimki ben çok yiyorum.
100 euroyu da geçmezsin ya. 100, 150.
Normal bir öğrenciden hesaplarsak aynen 100 euro.
Hı hı. 100 euro, 150 euro maksimum aylık mutfak gider. Bir Vodafone bir de Three var galiba hat olarak. Onların da ben Three kullanıyorum mesela aylık 20 euro, sınırsız internet, sınırsız arama vesaire falan.
Aynen genelde öğrenciler
Mesela bir kişi şimdi Türkiye'den buraya gelmek istiyor. Buradaki ilk ayının sonuna kadar ne kadar bir harcama yapması gerekecek? O ortalama bir şey söyleyebilir miyiz?
yani Türkiye'den gelirken gideceği dil okulu, vize.
Vize, dil okulu falan hepsi bu ilk ayın maaş değil de kira falan hepsi dahil, depozito.
Bakıyorum. Okul
Teker teker de gidebiliriz böyle. Mesela okul ortalama.
3000 diyelim.
Hı hı.
3000 dedik okula mesela, örnek veriyorum. 760 konaklama dedik 4 haftalık. Artı 80 oradan otobüs, vize 80, uçak bileti 200. Oturum izni alacaklar 300 euro. Yani 4500 euro temiz gider.
Hı hı.
4500 euro civarında 3000 euroluk bir dil okulu almaları durumunda.
Mesela diyelim ben buraya geldim. İlk dil okulunu aldım. Ondan sonra bir tane daha dil okulu aldım. Üstüne bir tane daha aldım. Çok beğendim burayı. Ondan sonra dedim ben burada yaşamak istiyorum. Burada ben kalabilir miyim? Uzun süre burada yaşayabilir miyim? Oturum alabilir miyim?
Yani zaten şu an hani ben mesela 2016'da geldim demiştim.
Hı hı.
2018'den beri de zaten aralıksız bir şekilde buradayım. Türk öğrenci sayısı giderek artıyor ve gelenler de dönmüyor.
Hı hı.
Burada insanlar mutlu ve burada kalmanın yollarını arıyor. Burada kalmanın en kolay ve ucuz yolunu söyleyeyim.
Evlenmek.
Evlenmek ama yani evet dediğim gibi evlenebilirler.
Bir tane İrlandalıyla.
Onun dışında Turkish Agreement var. Yani burada dil okulu öğrencisiyken geldiklerinde bir yıl aynı iş yerinde çalışmaları durumunda Turkish Agreement'a başvuru yapıyorlar.
Hı hı.
Bunun için de bizim web sitemizde bir yazı var. Onu da inceleyebilirler.
Hı hı.
Buyur abi.
Turkish Agreement dediğim bu Ankara Anlaşması ile aynı şey mi oluyor?
Değil.
Farklı şey.
Değil.
Okey.
Turkish Agreement Türkiye ile İrlanda arasında 1980 yılında imzalanmış. Tabii daha sonra güncellemeler vesaire de var.
Hı hı.
Geliyorsun bir yıl aynı iş yerinde çalışıyorsun.
Evet. Tamam.
Ondan sonra başvuru yapıyorsun.
Aynı iş yerine başvuru yapıyorsun. Sonrasında devam ediyorsun.
Aynı iş yerinde devam etmek zorundasın yine. Aynen. Ondan sonra 3 yıl, 4 yıl sonra Stamp 4'a başvurma hakkın oluyor.
Hı hı.
Stamp 4'a başvurduktan sonra zaten sen artık buranın vatandaşı gibisin. Belediye seçimlerinde falan oy verme hakkın oluyor. 5 yıl sonrasında vatandaş olabiliyor.
Sonrasında 5 yıl sonra vatandaşlık.
Vatandaşa başvurabiliyorsun. Aynen. 3 yıl sonra da Stamp 4'a başvuru hakkın oluyor.
Hı hı.
Stamp 4'da zaten yarı vatandaşlık gibi. Stamp 4'a aldıktan sonra 2 yıl kalıyorsun. 5 yıl toplamda 5 yıl sonra da vatandaşlığa başvuru hakkın oluyor. Ben mesela şu an ben de dil okulu öğrencisi olarak gelmiştim böyle söylediğim gibi.
Hı hı. Hı hı.
Turkish Agreement'ta ben de burada eğitim İrlanda'da.
Vatandaş mı olacaksın sen? Sen burada mı kalacaksın?
Yani <laughs> abi şimdi kim istemez ki?
Ha? Türkiye'den buraya gelmek isteyen birisinin İngilizcesinin ne durumda olması gerekiyor?
Yani gelir, gelir ama ne kadar iyi olursa o kadar iyi.
Sıfır İngilizce ile buraya gelinebilir mi? Gelir. Neden?
Gezersin, tozarsın, daha kolay iş bulursun. Bulacağın işin kalitesi de değişir.
Kesinlikle.
İngilizcen ne kadar iyi olursa o kadar rahat edeceğin, o kadar bedenini daha az kullanacağın bir iş bulursun. Sıfır İngilizcem var, burada şey yapamıyorum, gelmek istiyorum. O da okey.
Gel.
Yani gelir hiç.
Ne olursan ol. Gel.
Aynen yani Konya, Mevlana burası. Ondan sonra aynen Amerika gibi şey de olmuyor.
Kapımız açık o. Kapı büyük.
Vize başvurusu yapmaya gittiğinizde size birebir konuşmuyorlar, sormuyorlar.
Soru sormuyorlar.
Yani
Evet. Diğer bir soru. Buraya herkes gelebilir mi? Mesela adam 18 yaşından küçük ya da 40 yaşından büyük, 50 yaşında istese gelebilir mi? Bir problem var mı yaş sınırlaması ile ilgili?
yaş sınırlaması herhangi bir kısıtlama yok. 17 ya da 16 yaşının altı junior program olarak geçiyor.
Hı hı.
Onlara Work and Study programı sunulmuyor.
Evet.
Tek kısıtlaması o. 40 yaş içinde herhangi bir kısıtlama yok. Hatta bazı dil okullarının 30 yaş üstünde özel sınıfları bile var.
Anladım.
Yani
İrlanda'ya gelmek için şu an doğru zaman mı? Yani şu an bildiğim kadarıyla vizeler hala kapalı. Vizeler ne zaman açılır? Yani korona şu an Mayıs 2021'deyiz. Doğru zaman mı? Ne zaman gelmelerini sen tavsiye edersin? Yani genel olarak ne düşünüyorsun?
vizelerin ne zaman açılacağına dair hiçbir şey yok. İsteseler de gelemezler vizelerden dolayı.
Hı hı. Evet.
Vizelere başvurular tamamen kapalı.
Senin tahminin ne? Ne zaman açılır sence böyle?
Tahminim yani yüksek lisans öğrencileri, üniversite öğrencileri sıkıntı yok.
2021 için mi? Hı hı.
Onlar muhtemelen bir ay içerisinde onların vizesi açılacak. Dil okulu öğrenciler için belki şöyle düşünebilirler. Yüksek lisans öğrencilerini alalım, tekrar bir görelim.
Hı hı. Hı hı.
Vakalar ne oluyor vesaire. Burası tamamen normale döndü. 10 Mayıs bugün itibariyle Immigration Office açıldı. Göçmenlik Ofisi, GNIB kartlarını alacakları yer.
Hı hı. Evet.
Ülke tamamen normale dönüyor ama önemli olan dışarıdan oldu. Ona da bakıyorlar.
Hı hı.
Onun için Türkiye biraz daha bekleyecek. Muhtemelen önümüzdeki aydan itibaren Haziran'ın başı olur, ortası olur, sonu olur. Tekrardan dil okulları face to face eğitime geçecektir diye herkesin beklentisi bu yönde.
Hı hı.
Ama Türkiye'den ne zaman vizeler verilmeye başlar bunun için dediğim gibi belli değil.
Belli değil. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım verimli bir video olmuştur. Umarım aradığınız cevapları bulabilmişsinizdir Sinan arkadaşımız sayesinde, kankam sayesinde. Sonraki videolarda videoların içeriğinin ne olmasını istersiniz? Bildiğiniz gibi artık her perşembe buradan video yayınlıyoruz. Yorumlar kısmına yazarsanız oradan biz onlardan seçip bir şeyler yapacağız. Çok teşekkürler Sinan'a verdiği bilgiler için. Melda'ya da kameramanlık yaptığı için çok teşekkür ederiz. O zaman sonraki hafta görüşmek üzere. Sonraki perşembe görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. O zaman İrlanda'yı
Birlikte keşfedelim.
Birlikte keşfedelim.
Ey! We are Turkish Airlines.